Kader bir koddur demiştik ya, şimdi o kodun hangi kalemle yazıldığını, evrenin hangi cetvelle çizildiğini görmeye hazır mısın? Bir önceki videoda kader sandığın şeyin aslında görünmez bir yazılım gibi işlediğini söylemiştik. Bugün o yazılımın arka planına giriyoruz. Çünkü kaderin satır aralarında dolaşan galaksilerden hücrelere kadar her yerde aynı imzayı atan bir oran var. Altın Oran. Fibonacci. Ve sana şunu iddia ederek başlıyorum. Eğer burada kalmazsan hayatının en tanıdık görünen ama en az fark edilen düzenini kaçıracaksın. Şimdi bu yolculuğa başlamadan önce eğer bu anlatı sana bir şeyleri hatırlatıyor hissi veriyorsa kanala abone olup videoyu beğenmen bu serinin devamı için görünmez ama gerçek bir destek olacak. Şu açıdan bakmanı istiyorum. Elinde bir mimari plan var ama çizgiler görünmüyor. Duvarları, kolonları, ölçüleri seçemiyorsun. Yine de içinde yaşadığın ev ayakta duruyor. Evren de tam olarak böyle bir yapı. Görmediğin ama her şeyi ayakta tutan bir oranla örülmüş. Altın oran dediğimiz şey çoğu zaman matematik kitabının soğuk bir formülü gibi anlatılır. Oysa bu oran bir sayıdan çok daha fazlası, bir karar biçimi, bir denge seçimi. Doğanın en az enerjiyle en fazla uyumu tercih ettiği anın matematiksel izi. Senin vücudunda, yüzünde, nefes alışında, hatta dikkatinin bir noktadan diğerine kayış hızında bile aynı tercih çalışıyor. Gözlerini kapatıp bir anlığına bir salyangoz kabuğunu hayal et. İç içe büyüyen, genişledikçe bozulmayan, her turda kendini tekrar ederken aynı zamanda ilerleyen bir spiral. Bu spiral sana sadece estetik gelmiyor, güvenli geliyor, tanıdık geliyor. Çünkü beynin bu oranla uyumlu çalışıyor. Altın oran yaklaşık 1.618 ama bu sayı tek başına hiçbir şey ifade etmez. Asıl mesele bu sayıya yaklaşma biçimi. Fibonacci dizisi dediğimiz şey tam burada devreye giriyor. Her sayının kendinden önceki iki sayının toplamı olduğu o basit gibi görünen dizi. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 10, 3. Sayılar büyüdükçe oran giderek altın orana yaklaşır. Yani evren mükemmele bir anda sıçramıyor. Adım adım yaklaşıyor. Hata payı bırakarak, deneyerek. Tıpkı senin gibi. Şunu fark etmeni istiyorum. Evren mükemmeli dayatmıyor. Evrimsel bir sabırla mükemmele yaklaşıyor. Bu yaklaşma hali kader dediğin şeyin de çalışma biçimi. Hayatındaki döngüler, tekrar eden temalar, neden yine buradayım dediğin anlar. Bunlar başarısızlık değil. Fibonacci'nin ara adımları.
Henüz orana tam oturmamış bir spiral turu. Bu yüzden aynı ders farklı yüzlerle karşına çıkıyor. Çünkü yapı tamamlanmak istiyor. Şimdi zihninde bir görüntü daha canlandır. Geniş bir galaksi boşluğu. Yıldızlar rastgele serpilmiş gibi duruyor ama biraz geri çekilip baktığında spiral kolların kusursuz bir oranla açıldığını görüyorsun. Aynı spiral ayçiçeğinin çekirdek diziliminde de var. Aynı spiral senin DNA sarmalında da var. Burada bir tesadüften bahsedebilir miyiz? Eğer tesadüf diyorsan şu soruya cevap ver. Neden doğa kaosu seçmiyor da hep aynı estetik çözüme geri dönüyor? Bilim bu noktada optimizasyon der. Tasavvuf, hikmet der. Kadim bilgiler ise tek bir kelime kullanır. Nizam, düzen. Ama bu düzen statik değil, donmuş bir simetri değil. Akan, nefes alan, genişleyen bir denge. Altın oran tam olarak bu yüzden kutsal mimarilerde, tapınaklarda, katedrallerde, hatta eski şehir planlarında karşına çıkar. Çünkü insan evrenle uyumlu bir yapı kurduğunda zihinsel olarak da uyumlanır. Mekan bilinci etkiler. Oran algıyı sakinleştirir. Sen bir mekana girdiğinde burada bir şey var dediğin o his çoğu zaman bu oransal uyumdan gelir. Şimdi sana sarsıcı bir bilgi bırakayım. İnsan yüzünü güzel yapan şey simetri değildir. Tam simetri yüzü donuk ve yapay gösterir. Çekici bulunan yüzler mikro asimetrilerle birlikte altın orana yakın oranlar taşır. Yani güzellik kusursuzluk değil, dengeli bir kusurdur. Bu kader için de geçerli. Hayatında seni büyüten şeyler pürüzsüz akan dönemler değil, kırıldığın, şaştığın, yönünü kaybettiğin ama orana biraz daha yaklaştığın anlardır. Burada bir eşik var. Şu ana kadar altın oranı dış dünyada gördük. Doğada, mimaride, bedende. Ama asıl soru şu, bu oran bilincinde nasıl çalışıyor? Düşüncelerinin büyüme hızı, bir fikre tutunma süren, bir alışkanlıktan vazgeçme döngün. Bunlar da bir orana tabi mi? Eğer evren tek bir mimari akla sahipse, bilinç bunun dışında kalabilir mi? Şimdi şunu düşün, hayatında büyük bir karar aldığında çoğu zaman iki seçenek arasında kalırsın. Tamamen bırakmak ya da tamamen tutunmak. Ama genellikle ilerleme bu ikisinin arasında bir yerde olur. Ne %100 kopuş ne de %100 bağımlılık. İşte o tam arası diye hissettiğin yer matematiksel olarak tanımlanabilir bir denge noktasıdır. Ve bu nokta çoğu zaman altın oranın psikolojik karşılığı gibi çalışır. Ne eksik ne fazla, tam kararında. Zihinsel merdivenin bu basamağında senden şunu yapmanı istiyorum. Hayatındaki tekrar eden bir döngüyü düşün. İlişki, iş, para, değer görme, kendini ifade etme. Hangisi geliyorsa.
Sonra şunu sor, ben bu döngüyü kırmaya mı çalışıyorum, yoksa doğru orana mı getirmeye? Çünkü kırmak kaos üretir, ayarlamak ise spiral büyümeyi başlatır. Bu bölümün sonunda seni bilerek bir boşlukta bırakacağım. Çünkü her gerçek bilgi bir süre rahatsız eder. Bir sonraki bölümde şu sorunun peşine düşeceğiz. Eğer altın oran evrenin mimari planıysa, bu plan bilinçli olarak mı kullanıldı? Kadim uygarlıklar bu oranı keşfetmedi. Hatırladı mı? Ve daha da önemlisi, bu oran bugün senin hayat kodunda aktif mi yoksa devre dışı mı? Burada dur. Bu soruyla biraz kal. Çünkü bir sonraki adımda matematiğin tarihle, tarihin sırla, sırrın da seninle nasıl kesiştiğini göreceksin. Devamı sandığından daha kişisel olacak. Şimdi bir adım daha yukarı çıkıyoruz. Çünkü az önce gördüğün şey sadece doğanın kendiliğinden bulduğu estetik bir çözüm değil. Şu açıdan bakmanı istiyorum. Eğer altın oran yalnızca bitkilerin, kabukların ya da galaksilerin işi olsaydı, İnsan zihni bu oranı bu kadar doğru bulmazdı. Beynin hoşuna giden şey rastgele olmaz. Beyin tanıdığı düzeni sever ve tanıdığı düzen çok daha eski bir yerden gelir. Gözlerinin önüne devasa taş bloklardan yapılmış bir yapı getir. Piramitler. Taşlar üst üste konmuş gibi durur ama oranlarına baktığında yükseklik, taban, eğim hepsi altın orana göz kırpar. Antik Yunan tapınakları, Partenon, sütun aralıkları, cephe yüksekliği, alınlık oranları, Orta Çağ katedralleri, gotik kemerler, vitray pencerelerin dağılımı. Bunların hiçbiri tesadüfen güzel değildir. Şimdi kritik soruya geliyoruz. Bu insanlar bu oranı hesaplayarak mı kullandı, yoksa sezgisel olarak mı bildi? Kadim metinlerde matematik bugünkü gibi soyut bir disiplin değildir. Sayı kutsaldır. Oran ilahi bir imzadır. Pisagor okulunda sayı evrenin dili olarak kabul edilir. Her şey sayıdır derken kastettikleri cebir kitabı değildir. Kastettikleri şudur: evren kendini ölçerek ifade eder. Ölçü bozulursa kaos başlar. İşte bu yüzden mimari, müzik, astronomi ve etik aynı çatı altında ele alınır. Çünkü hepsi aynı oran yasasına tabidir. Burada bir bilimsel spike bırakayım. Modern nörobilim, insan beyninin görsel bilgiyi işlerken altın orana yakın oranları daha az bilişsel enerjiyle işlediğini söylüyor. Yani beynin bu oranı hesaplaması gerekmiyor. Zaten tanıyor, tanıdık olanı da güvenli buluyor. Güvenli bulduğunu güzel olarak etiketliyor.
Demek ki bu oran öğrenilmiş değil, hatırlanan bir şey. Şimdi bunu bilincine taşı. Eğer mimarlar bu oranı kullanarak insanları rahatlatan, huşu uyandıran mekanlar inşa edebildiyse, aynı oran bilinç mimarisinde de kullanılabilir mi? Düşünce yapında, inanç sisteminde, hedef koyma biçiminde, kendini zorladığında mı büyüyorsun, yoksa tamamen bıraktığında mı, yoksa ikisinin arasında tam ayarında bir genişleme noktası mı var? Kadim uygarlıklar kaderi çizgisel görmez, döngüseldir, spiral olarak düşünürler. Aynı noktaya geri dönersin ama artık aynı kişi değilsindir. Fibonacci burada tekrar karşımıza çıkar. Dizi ilerler ama geçmişi tamamen silmez. Önceki iki adım olmadan bir sonraki adım oluşmaz. Yani geçmişin bugünün ham maddesidir. Bu yüzden neden yine aynı şeyi yaşıyorum sorusu yanlış bir sorudur. Doğru soru şudur: bu sefer spiralin hangi turundayım? Bir başka sarsıcı nokta daha, müziğe bak. Batı müziğinde oktavlar, beşliler, armonik aralıklar hepsi belirli oranlara dayanır. Altın oran, melodik yapıların gerilim rahatlama dengesinde kendini gösterir. Bir müzik parçasında seni ayağa kaldıran, tüylerini diken diken eden an çoğu zaman bu oransal dengeyle ilgilidir. Yani ruhunun titreştiği an matematiksel olarak ölçülebilir bir uyum anıdır. Bu, spiritüel olanla bilimsel olanın aynı noktada buluştuğu nadir eşiklerden biridir. Şimdi dur ve şunu hisset. Eğer evren mimarisini bu oranla kurduysa, sen bu mimarinin dışında bir misafir değilsin. Sen de bu yapının içindesin. Hatta daha ileri gidelim. Sen bu yapının bilinçli bir düğümüsün. Spiral senin içinden de geçiyor. Kararlarında, korkularında, cesaretinde. Burada seni bilinçli olarak bir boşluğa getiriyorum. Çünkü bir sonraki adımda iş daha da kişiselleşecek. Şu soruyu düşünmeden geçme. Hayatındaki en büyük tıkanıklık, aşırıya kaçtığın yer mi, yoksa kendini eksik bıraktığın yer mi? Ve sence denge dediğin şey gerçekten nerede? Bunu yorumlara yazmanı istiyorum. Çünkü başkasının sorusu bazen senin fark etmediğin kapıyı açar. Senin cevabın da bir başkasının spiralinde yeni bir tur başlatabilir. Bir sonraki bölümde Altın Oran'ın kader kodunla birebir nasıl eşleştiğini, tesadüf sandığın seçimlerin arkasındaki matematiksel izi birlikte çözeceğiz. Orada artık geri dönüş yok. Şimdi daha derine iniyoruz. Çünkü buraya kadar gördüklerin dış dünyanın mimarisiydi. Taşta, yapıda, seste, bedende. Ama asıl soru hep şuydu: bu oran senin kader dediğin akışın içinde nasıl çalışıyor? Şu açıdan bakmanı istiyorum. Eğer evren büyümeyi spiral bir mantıkla planlıyorsa, senin hayatındaki ilerleme neden hala düz bir çizgi gibi algılanıyor? Neden ya kazanıyorum ya kaybediyorum diye düşünüyorsun? Çünkü sana kader bir çizgi gibi öğretildi. Oysa gerçek kader bir spiral, bir spiral düşün.
Merkezden uzaklaşırken aynı açıyla dönmeye devam eder. Aynı manzarayı tekrar görürsün ama artık biraz daha yukarıdan. İşte hayatındaki tekrarlar tam olarak bu yüzden olur. Aynı karakter tipleri, benzer krizler, tanıdık duygular, bunlar geri dönüş değil, yükseltilmiş bir tekrar. Fibonacci dizisinin sana fısıldadığı şey şudur: Bir sonraki adım geçmişin inkarı değil, onun üzerine eklenmiş yeni bir bilinçtir. Eğer geçmişini yok sayarsan diziyi kırarsın. Dizi kırıldığında oran bozulur. Oran bozulduğunda kaos başlar. Burada kader irade meselesi yeniden şekil değiştiriyor. Kader sana dayatılan sabit bir sonuç değildir ama tamamen serbest bir oyun alanı da değildir. Kader bir oran aralığıdır, bir mimari tolerans payı. Sen seçim yaparsın ama evren seçimin hangi ölçüde sürdürülebilir olduğunu test eder. Çok zorlarsan sistem seni geri çeker. Çok bırakırsan sistem seni iter. Çünkü yapı denge ister. Şimdi bunu kendi hayatına uygula. Büyük kırılmalar yaşadığın anları düşün. İşten ayrıldığın, bir ilişkiyi bitirdiğin, yön değiştirdiğin anlar. O anlarda genellikle iki uçtan birine savrulursun. Ya her şeyi kontrol etmeye çalışırsın ya da tamamen akışa bırakırsın. Ama gerçek dönüşüm genellikle birkaç ay sonra gelir. Ne tamamen kontrol, ne tamamen teslimiyet. İkisi arasında içinden tamam, burası dediğin o sessiz noktada. İşte o nokta bilincin altın orana yaklaştığı andır. Buraya bir bilimsel kanıt daha bırakıyorum. Kaos teorisinde sistemler tamamen düzenli ya da tamamen düzensiz olduklarında ölür. Ya donup kalırlar ya da dağılırlar. Hayat en verimli halini kaosun eşiğinde gösterir. Bu eşik matematiksel olarak belirli oranlarla ifade edilir. Yani yaşam tam kontrolde değil, tam serbestlikte değil, arada, denge sınırında. Bu sana tanıdık geliyorsa sebebi var. Tasavvuf bu noktada itidal der, aşırılıktan kaçınmak. Ama bu pasiflik değildir, bilinçli ayardır. Kadim metinlerde orta yol diye geçen şey sıradanlık değildir. En zor denge noktasıdır. Çünkü ego uçları sever. Aşırılık dikkat çeker. Denge ise sessizdir ama kalıcıdır. Altın oranda sessizdir. Gösteriş yapmaz ama her yerde aynıdır. Şimdi sana çok kişisel bir şey söyleyeceğim. Eğer hayatında sürekli ya çok erken ya çok geç kaldığını hissediyorsan, mesele zamanlama değil, oranlama problemidir. Ne kadar verdiğin, ne kadar tuttuğun, ne kadar beklediğin, bunların hepsi bir dengeye tabidir. Evren seni cezalandırmıyor, sadece ayarlıyor. Tıpkı bir mimarın kolon aralığını ayarlaması gibi. Bir santim fazla olsa yapı çöker, bir santim eksik olsa yük dağılmaz. Burada durup bir nefes al. Çünkü bu farkındalık çoğu insanın kader sandığı şeyle arasına ilk kez mesafe koyar. Şunu fark etmeye başlarsın.
Başına gelenler değil, başına gelenlerle kurduğun oran kaderini belirliyor. Aynı olay iki insanı bambaşka yerlere götürür. Çünkü biri spirali büyütür, diğeri kırar. Şimdi seni bilinçli olarak bir eşiğe getiriyorum. Bir sonraki bölümde artık dış dünya, tarih ya da teori konuşmayacağız. Altın oranın senin günlük kararlarına, sezgine, hatta içinden gelen sesi nasıl etkilediğini konuşacağız. Daha da önemlisi bu oranı bilerek kullanmanın mümkün olup olmadığını soracağız. Eğer kader bir kodsa ve bu kod belirli bir oranla yazılıyorsa, bu oranı bilinçli şekilde ayarlayanlar kimlerdi ve bugün hala bunu yapanlar var mı? Bu soruyla burada kal. Çünkü son adımda işin rengi değişecek. Açık bir kapıya geldik ama içeri girmek sana kalmış. Şimdi son basamağa geldik. Ama bunu bir son gibi düşünme. Daha çok bir eşiğin önünde durmak gibi. Çünkü buradan sonra anlatılan şey bilgi olmaktan çıkıyor, farkındalığa dönüşüyor. Şu açıdan bakmanı istiyorum. Eğer altın oran evrenin mimari tasarımıysa ve Fibonacci bu tasarımın büyüme algoritmasıysa, sen bu sistemin neresindesin? Rastgele bir piksel mi? Yoksa bilinçli bir düğüm mü? Günlük hayatında verdiğin küçük kararları düşün. Sabah kalktığında telefonuna bakma süren, bir insana ne kadar yaklaştığın ya da ne kadar geri çekildiğin, bir fikri ne zaman paylaştığın, ne zaman sustuğun. Bunlar önemsiz gibi görünür ama spiral tam da bu mikro tercihlerle büyür. Altın oran büyük sıçramalarda değil, küçük ayarlarda kendini gösterir. Hayatını değiştiren anlar çoğu zaman dramatik değildir, sessizdir. Bu sefer farklı hissettiriyor dediğin anlardır. Burada çok ince bir çizgi var. İçinden gelen ses, sezgi. Çoğu insan bunu mistik bir fısıltı gibi anlatır. Ama sezgi dediğin şey, bilincin oransal uyum sensörüdür. Bir şey olmadı dediğinde ahlaki bir yargı vermez. Sadece şunu söyler: denge bozuluyor, çok gidiyorsun ya da fazla tutuyorsun. Sezgi geleceği görmez, oranı hisseder. Bu yüzden mantığınla açıklayamadığın ama doğru olduğunu bildiğin anlar yaşarsın. Kadim öğretilerde usta figürleri vardır. Onların gizli bir gücü yoktur. Geleceği tahmin etmezler. Sadece oranı korurlar. Ne zaman konuşacaklarını, ne zaman susacaklarını, ne zaman geri çekileceklerini bilirler. Bu bir karakter özelliği değil, bilinç disiplinidir. Ve evet, bu disiplin öğretilebilir. Ama herkese değil. Çünkü çoğu insan uçları sever. Aşırı başarı, aşırı acı, aşırı arayış, denge sıkıcı gelir. Ta ki yıkıcı olana kadar. Şimdi sana rahatsız edici ama özgürleştirici bir şey söyleyeceğim.
Hayatında kader diye adlandırdığın birçok olay aslında senin dengeyi kaçırdığın noktaların doğal düzeltmesidir. Evren seni sınamaz, ayarlar. Spiral bozulduğunda seni merkeze yaklaştırmak için bir şey olur. Bazen bir kayıp, bazen bir duraksama, bazen bir hayal kırıklığı. Ama amaç ceza değildir. Amaç oranı geri getirmektir. Burada bu seriyi başlatırken söylediğimiz cümleye geri dönüyoruz. Kader bir koddur ve bu kod rastgele yazılmamıştır. Belirli bir ölçüyle, belirli bir matematikle, belirli bir bilinç estetiğiyle yazılmıştır. Altın Oran bu kodun yazı karakteridir. Fibonacci satır aralığıdır. Sen ise bu metnin pasif bir okuyucusu değil, yaşayan bir cümlesisin. Şimdi dur ve kendine şu soruyu sor. Hayatımda şu an ne fazla, ne eksik, nerede aşırıdayım, nerede kendimi kısıtlıyorum? Çünkü cevabı bulduğun an kader sandığın şeyin yumuşadığını hissedeceksin. O sert olmak zorunda hissi çözülmeye başlayacak. Yerine ayarlanabilir bir akış gelecek. Bu noktada bir kapı daha açılıyor. Bazı bilgiler vardır ki herkesle paylaşılmaz. Çünkü bağlamı olmayanın elinde zarar verir. Kadim okullarda iç halka diye bir kavram vardır. Derin oran bilgileri, bilinçle oynayan semboller, matematik zihin eşleşmeleri, bunlar sadece hazır olana aktarılır. Eğer bu anlatı sende bir şey daha var hissi uyandırdıysa, kanaldaki katıl üyeliği tam olarak bu derin katmanlar için var. Orada, bu seride sadece kenarından dokunduğumuz sırların çok daha yoğun ve uygulamaya dönük halini paylaşıyoruz. Bu bir ayrıcalık değil, bir sorumluluk çağrısı. Ve şimdi bilinçli bir şekilde seni açık bir döngüde bırakıyorum. Çünkü bir sonraki videoda şu soruya gireceğiz. Eğer evren oranla çalışıyorsa, tesadüf dediğin şey gerçekten var mı? Yoksa sen henüz fark edemediğin bir simetrinin içinden mi geçiyorsun? O video bugünkü anlattıklarımızı bambaşka bir yerden yeniden anlamlandıracak. Buraya kadar geldiysen zaten zincirin içindesin. Spiral dönmeye başladı. Şimdi soru şu. Bir sonraki turda daha farkında mı olacaksın yoksa yine neden aynı şey diye mi soracaksın?